Bir gecede nasıl da özledim kocamı ya. Kurban oldu. <gasps> Oh, kokusu hala burnumda tütüyor. Nasıl da yorgun görünüyordu ya meydanda. Adam bir gece benden ayrı kaldı. Resmen pejmurdeye döndü ya. Neyse artık canım. Gelsin de. Ben artık onun önünü alırım. Aa, Fiko, Fiko, Fiko.
Merhaba Hüsne Hanım.
Hanım mı? Ne hanımı ya? Sen hayırdır la? Sen hayırdır Fiko? Yolculuk nereye? Ha giyinmişsin, süslenmişsin, püslenmişsin iki dirhem bir çekirdek kolonyalara molonyalara da sürünüyorsun böyle. Sen hayırdır?
He öyle mi? Her zamanki halim. Bir takım ufak tefek işlerim vardı da.
Ha öyle mi? Nasıl işlerin vardı acaba Fiko Bey? Hayır ne işin olabilir senin bu kılıkla bu kıyafetle acaba?
Pardon, tam olarak siz benim neyim oluyorsunuz? Hayır, karım değilsiniz de o bakımdan soruyorum. Neyin hesabını soruyorsunuz hanımefendi? Hı? Şşt. Neyse. Biri sorarsa Şakir abiyle işlerini halletmeye gitti dersiniz. Hüsne Hanım.
Kim soracağımız seni Fiko? Ay, cevap ver bana Fiko. Benim sinirimi bozma bak Fiko. Kim soracağımız sen? Senin bu kılığın kıyafetin haline sen ne yapıyorsun sen ya?
Hadi. Fiko kaçar. Yürü Fiko.
Yo yo. Yürüme Fiko yürüme. Sen koş bence direktmen. Kaç sen kaç. Hayret bir şey ya. Hayır senin bu kılıkla bu kıyafetle Şakir abiyle nasıl bir görüşmen olabilir acaba yani? Ha? Aa, ben resmen adamın bekar olduğunu ikna etmişim.
Çok teşekkür ederim. Evet, yaşımı göstermediğimi söylerler.
Fikret.
He.
Çıkar onu, kocaman gibi gösterdi seni.
Deme ya.
Aha.
He.
Bunu al, bunu giy.
E tamam abi.
Evet.
Ha bu daha iyiymiş ya. Deme.
Ben oradan bir ceketlere bakayım mı başka?
Tamam abi, tamam. Evet, oy oy oy.
Duyacağım derken havale geçireceğim resmen.
Bu ne ya? Yaz günü trench coat mu satılıyor burada? Allah Allah. Neyse biz işimize bakalım.
Fikret. Oo, vay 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 vay. Ne kadar yakışıklı adammışsın da sen. Taşkıran'ın prensi sendin de haberimiz mi olmadı?
Ee, ne yaparsın Şakir abi? Bir yardım eden önümüze çıkmamış ki bugüne kadar. Neyi fark edeyim bileyim mi?
Neyi Fikret?
Yıllarca benim üzerimde bir takım kirli oyunlar oynanmış ve bilinçli bir şekilde yaşlı ve çirkin gösterilmek istenmişim ben. Niye bileyim mi?
Bilmeyeyim Fikret, niye?
Kimse bana bakmasın diye. Ay.
Seni hiç tanımasam ben ne derdim bileyim mi?
Ne derdin Şakir abi?
Ula bu ne kadar has adam, kesin bekardır derdim.
Ya Şakir abi ya.
Dur bakayım bunları.
Affedersiniz, e, alışverişi biraz fazla kaçırmışım. Eşim Bey biraz parayı fazla verdi herhalde. Affedersiniz.
Yaz günü trenç kot mu giymiş o?
Ha.
Kesin sezon sonu indirimi diye ucuzluktan giymiştir.
Ee, ihtiyacın varken vaktinde almazsan biri çıkar vakitsizce gelir değerini bilir değil mi Şakir abi?
Ne laf ettin Fikret? Gel bunları deneyelim. Gel.
Ha, gidelim.
Yürü gel. E? Aha buna bak.